Sosyal Bilgiler Gezegeni'nden herkese merhaba. Kıymetli arkadaşlar, bugün Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülükle ilgili olarak ikinci dönem ikinci ortak yazılısını çözeceğiz. Birinci senaryo ile başlayacağız. Sonra ikinci senaryo ve ardından da üçüncü senaryo ile ilgili videolarımız olacak. Çalışmaya başlamadan önce eğer abone olmadıysanız kanalımıza abone olmayı, yapmış olduğumuz çalışmaları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Vakit kaybetmeden çalışmaya başlıyorum. Birinci soru, aşağıda Atatürk ilke ve inkılapları ile ilgili bir infografik verilmiştir. Bu infografiği doğru olarak tamamlayabilmek için verilen inkılapların ilgili olduğu ilkeleri boş kutucuklara yazınız. T B M M'nin açılması, ordunun siyasetten ayrılması. Bu daha çok hangi ilkeyle ilgili arkadaşlar? Cevabımız cumhuriyetçilik olacaktı. Sümer Bank'ın kurulması, Teşviki Sanayi Kanunu'nun çıkarılması. Ekonomiyle ilgili daha çok konuları içeren Atatürk ilkesi hangisi arkadaşlar? Devletçilik olacaktı. Tekke ve zaviyelerin kapatılması, anayasadan devletin dini İslam'dır maddesinin çıkarılması, İslam, Müslümanlık, kanunların içerisinden İslamiyet'in çıkartılması, bununla ilgili e, Atatürk ilkesi hangisiydi? Laiklik olacaktı. Hafta sonu tatilinde değişikliklerin yapılması, takvim, saat, ölçülerde değişiklik, yani değişiklik, yani yeni o dönemdeki çağa ayak uydurma çalışmaları, çabaları, inkılapçılık, kapitülasyonların kaldırılması, Türk Tarih Kurumu'nun kurulması. Türklük geçiyorsa içerisinde Türk Tarih Kurumu, Türk Dil Kurumu, kapitülasyonların kaldırılması da ekonomik olarak bağımsızlığın sağlanmasıydı. Burada da neden bahsedebiliriz arkadaşlar? Milliyetçilik ilkesinden bahsedebiliriz. Aşar vergisinin kaldırılması, medeni kanun kabul edilmesi. Aşar vergisi çiftçilerden alınan bir vergiydi. Bunun kaldırılarak herkese eşit hale getirilmesi çiftçilerin. Medeni kanunla birlikte kadın erkek eşitliğinin evlilik hayatında sağlanması. Bunların eşitlikle ilgili ne söyleyebiliriz? Geriye zaten bir tane ilkemiz kaldı. O da halkçılık olacaktı. Eğer hepsini doğru yaptıysanız sevgili öğrencilerimiz otuz puanı almış oluyorsunuz. Çalışmayı yaparken siz de benimle beraber çözerseniz yapmış olduğumuz çalışmadan daha fazla istifade edersiniz. Geldik ikinci soruya. Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından bir Kasım bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde saltanat kaldırılmıştır. Saltanatın kaldırılmasının sonuçlarına dikkate alarak hangi ilke ile ilgili olduğunu yazınız. Saltanatın kaldırılmasının sonuçları ilgili olduğu ilkeyi yazacağız. Millet egemenliğine geçildiği için saltanat kaldırıldı, kişi egemenliğinden millet egemenliğine, bütün halk egemenliğine geçildiği için burada bütün halka yetkinin verilmesi hangi ilkeyle ilgilidir arkadaşlar?
Cumhuriyetçilik olacak. Halkın yararına olduğu için yarardan bahsediyor bakın. Peki yarardan bahsediyor. Hangi Atatürk ilkesi? Halkçılık ilkesi. Din ve devlet işlerinin ayrıldığı için anahtar kelimelerimizi de şöyle çizelim. Din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması. Hangi Atatürk ilkesi? Laiklik olacaktı. Çağdaş bir uygulama olduğu için çağdaş, çağdaşlık. Doğru cevabımız da inkılapçılık olacaktı. Eğer bunlara da tam doğru cevap verdiyseniz yirmi puan da buradan alıyordunuz. Geldik üçüncü soruya. Aşağıda Cumhuriyet'in ilk yıllarında kurulan siyasi partiler hakkında bazı bilgiler verilmiştir. Verilen bilgilerin hangi siyasi parti ile ilgili olduğunu başlık kısmındaki bölümlere yazınız. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk muhalefet partisidir. Cumhuriyetin varlığını benimse, benimseyen parti ekonomide liberalizmi savunmuştur. Din ve inançlara saygılıyız prensibini benimsemiştir. Şeyh Said isyanı ile bağlantısı olduğu gerekçesiyle bin dokuz yüz yirmi beş yılında kapatılmıştır. Burada bazı önemli noktalar var. İlk muhalefet partisi, yani iktidarda olan bir parti var. Onun karşısında kurulan ilk parti, ikinci parti olarak karşımıza çıkıyor. Burada ekonomide liberalizmi savunması, din ve inançlara saygılıyız ifadesi, Şeyh Said isyanı ile bağlantılı olduğu gerekçesiyle kapatılması. İlk kapatılan parti bin dokuz yüz yirmi dörtte kuruldu, yirmi beşte kapatıldı. Hangi siyasi parti arkadaşlar bu? Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası. Fırka ne demek? Bunu da söyleyelim tekrar. Fırka parti demek. Geldik ikinci kısma. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk siyasi partisi, ilk siyasi parti, Türkiye'de kurulan ilk parti. dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde Mustafa Kemal tarafından kurulmuş. Ekonomide devletçilik ilkesini benimsiyor. Atatürk ilkelerini benimseyen ve inkılapları gerçekleştiren parti. bin dokuz yüz elli yılına kadar iktidar olarak ülkeyi ne yapmıştır? Yönetmiştir. Günümüzde de olan bir partidir aslında. Bu partinin adı ne olacak arkadaşlar? Cumhuriyet Halk Fırkası olacak. Üç tane partiden bahsediyoruz. Bir, Cumhuriyet Halk Fırkası. İkinci, devam eden ve onun karşısında muhalefet olarak kurulan Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası. Son olarak da Atatürk'ün önerisiyle Fethi Okyar tarafından kurulan, amacı bin dokuz yüz yirmi dokuz Dünya Ekonomi Krizi meydana geldiğinde sağlam muhalefet ile iktidarın denetlenmesini istenmesi. Atatürk tarafından bizzat zaten isteniyor. Ekonomide liberalizmi savunuyor. Yani liberalizm devletçiliğin karşısında. Devletçilik de çünkü devletin ekonomiye müdahil olması söz konusu. Liberalizmle daha çok özel sektörün, yani iş insanlarının hayatta etkili olması söz konusu.
Ekonomide liberalizmi savunan bu partiye eski rejim yanlıları girince Fethi Okyar tarafından kapatılmış. Peki bu kurulan parti bin dokuz yüz otuz yılında kurulan bu parti hangisi arkadaşlar? Serbest Cumhuriyet Fırkası olacaktı. Bu partiler kısmından bir tane sorunuz var arkadaşlar. İnşallah sınavda da bununla ilgili soru çıkar da doğru yaparsınız. Geldik dördüncü soruya. Cumhuriyet'in ilk yıllarında Türkiye Cumhuriyeti laik ve demokratik özellikleriyle jeopolitik konumundan dolayı bazı tehditlerle karşı karşıya kalmıştır. Cumhuriyete, yeniliklere ve inkılaplara karşı çıkarılan bu olayların adlarını yazınız. Atatürk'ün hayatında, hayattayken Atatürk yaşanan bir takım gelişmeler vardı. Bunlar ne peki arkadaşlar? bir. Şeyh Said İsyanı bin dokuz yüz yirmi beş yılında, İzmir suikasti, Mustafa Kemal'e Menemen'de yapılması, e, kemer altında yapılması planlanan bir suikast vardı. Bunu derste işlemişsinizdir. Ve son olarak da Menemen Kubilay olayı. Bunların tamamı Cumhuriyete ve yeniliklere karşı yapılan e, bazı olaylar olarak karşımıza çıkıyor. Sınavda bununla ilgili bir soru çıkarsa bunu da kaçırmamış olursunuz. Son olarak Lozan'da Boğazlar konusu, Montreux Boğazlar Sözleşmesi ikisi verilmiş, karşılaştırılmış. Boğazlar Lozan'da, birinci kısımda Lozan'ı işleyeceğiz. İkincisi de Montreux Boğazlar Sözleşmesi'ni işleyeceğiz. Lozan'da Boğazlar Başkanı Türk olan uluslararası bir komisyon tarafından yönetilecek bir komisyon var. Montreux'da ise Boğazlar Komisyonu kaldırılarak Boğazların kontrolü Türkiye Cumhuriyeti'ne bırakılacak. İkinci olarak Boğazların iki yakasındaki yirmişer kilometre alan askerden arındırılacak. Asker olmayacak. Bakın Lozan'da böyle bir madde var. Montreux'e göre Türkiye Boğazların her iki yakasında istediği kadar asker bulundurabilecek. Ticaret gemileri boğazlardan barış zamanında serbestçe faydalanma hakkı elde edecekler. Ticaret gemilerine boğazlardan serbestçe geçiş hakkı tanınacaktır. İkisinde de bununla ilgili bir madde var. Boğazlara yapılacak olası saldırılara karşı gereken önlemleri Milletler Cemiyeti alacak Lozan'da. Montreux'da ise Türkiye savaştı ise yabancı savaş gemilerinin boğazlardan geçişini Türkiye karar verecek. Buna göre boğazlar konusunda Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile ilgili çıkarımlarımızdan birini yazınız. Peki burada çıkardığımız en önemli sonuç nedir arkadaşlar? Türkiye dış politikadaki bir sorunu barışçıl bir şekilde çözüme kavuşturmuş mu Montreux ile birlikte? Evet, bunu söyleyebiliriz. Türkiye boğazlardaki egemenlik haklarını ya da bağımsızlığını tekrar kazanmış mıdır? Burada dikkat ederseniz komisyonun kaldırılması, istediğimiz kadar asker bulundurabilmemiz, boğazlardan geçişe Türkiye'nin karar vermesi aslında boğazlar üzerindeki hakimiyetimizin güçlendiğini gösterir ve tam bağımsız olduğumuzu gösterir. O yüzden bunu da yazabiliriz. Bu ikisini yazdıysanız zaten yazılacak başka da bir şey yok arkadaşlar. Bu şekilde de yaptığınız zaman buradan da tam puan alabilirsiniz.
Diğer yazılımızda görüşmek üzere arkadaşlar. En güzel günler sizin olsun. İyi çalışmalar.